Zaten Öcalan için baş müzakereci diyen PKK'dan önce Tuncer Bakırhan. Yani DEM Parti eş genel başkanı. Sonra bu sabah işte PKK'dan böyle bir açıklama geldiğini görüyoruz. Yani belki de hani onun da altını çizmek gerekiyor. Burada eleştirileriniz sanırım sadece korucular açıklaması içinde değil, aynı zamanda bunun için.
Yani sadece Gizem Hanım izninizle sadece şunu ekleyeyim.
Tabii.
Yani 10 yıllardır neredeyse yani Öcalan'ın adeta hani sanki konumunu yüceltiyor gibi bir dil, bir üslup kullanıp ama tam da onu yani kendi durduğu ve muhtemelen devletle görüştüğü konseptten koparan tanımlamalar yapmak adeta Kürt siyasetinde bir alışkanlığa dönüştü. Yani ben bu ifadeden örneğin Öcalan mutlu mu olur? Yani bu onun elini mi rahatlatır, kolaylaştırır? Yoksa tam tersine onun yapmaya çalıştığı kendince ve aldığı mesafeyi tepe taklak mı eder? Doğrusu ben hani bu içini boşaltma işinden başından beri kaygılıydım. Çünkü ben hiç şunu düşünmedim. Yani Öcalan çağrı yapacak ama DEM karşı çıkacak ya da işte örgüt karşı çıkacak. Hayır, karşı çıkılmıyor. Ama öyle bir evet deniyor ki yani içini boşaltıp bağlamından koparıp tamamen bambaşka bir yere taşıyan bir evet de zaten sabote etmek için yetebiliyor.